Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye ile Pakistan resmen imzaları attı, birleşme sağlandı. Kıymetli izleyenler, Pakistan Ulusal Havacılık Uzay Bilimi ve Teknoloji Parkı ile Baykar arasında işbirliği anlaşması Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve NAS-TP Komutanı Genelkurmay Kulam Abbas Gumman tarafından imzalandı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Pakistan Başbakanı Şerif'le açılış töreninde bir araya geldi. Açılış programının ardından Baykar'la NAS-TP arasında işbirliği anlaşması imza töreni gerçekleşti. Anlaşmayı Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la NAS-TP Komutanı Korgeneral Abbas Gumman imzaladı. Başbakan Şahbaz Şerif, Selçuk Bayraktar, Pakistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Munir Ahmet Sıha, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Zaher Ahmet Baber Zuhdi ve NAS-TP Komutanı Korgeneral Abbas Gumman, Pakistan Hava Kuvvetleri envanterinde yer alan Bayraktar Akıncı TİHA önünde hatıra fotoğrafı çektirdi. Baykar tarafından kurulan Baykar teknolojisinin Pakistan'ın uzay ve havacılık ekosistemine katkı sunacağı ve NAS-TP bünyesinde Ar-Ge faaliyetleri yürüterek tarafların karşılıklı olarak inovasyon ve yüksek teknoloji geliştirme kabiliyetlerinin büyümesi için çalışacağı ifade edildi. Baykar'dan yapılan açıklamada başlangıçtan bugüne tüm projeleri öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, 2003 yılında İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %75'ini ihracattan elde ettiği ifadelerini kullandı. 2021 ve 22 yıllarında Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. 2022'de imzalanan sözleşmelerde ihracat oranı %99,3 olan Baykar, 1,18 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi dedi.